Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yedi dört gelecek. Onun yanına Kaban bir tane sürpriz yaptı. Abi Karina iki geliyor ya. <laughs> Abi çok kredi lazım olacak yani. Şöyle tahminen abi yedi dört fulllemek için, yani yüzde yüz yapmak için, yani son bölüm kaldığı için ben de şöyle konuşayım hemen. Devam et. Abi yani son bölüm kaldığı için bence tahminim ortalama üç ile beş bin arası kredi gider yani stok olmazsa. üç ile beş arası diyelim. Yani onun yanında yani tek tur attığımızda teklif gelecek. O teklifi de bakacağız yani. Ta- çok güzel olursa teklif onu da almayı düşünüyoruz. E, Karina gelecek abi. Karina görevine gidelim abi. Şöyle cehenneme gidelim. Yani benim bildiğim kadarıyla dört yıldızdan girilmiyordu yani şu cehenneme. Haksız mıyım? Yanlış bili yanlış da bilmiş olabilirim yani, onu bilmiyorum ama abi bugün bir denedim dört yıldızdan. Abi dört yıldız giriyor. Yani büyük ihtimal cehennem görevi dört yıldızdan yapacağız. Ama hangi hero onu bilmiyorum daha ama inşallah kafamıza göre bir tane seçebiliriz yani. Egon falan gideriz. Egon yapamazsak var ya, yani affedersin de sıçtık biraz yani. <laughs> Abi Egon olmazsa yani zor. Yani başka alternatif hangisi olabilir? Strife olur yani. Yani bunlar kafamıza göre seçebilirsek çok güzel olur. Yani yoksa abi sen Kamala Khan'dan tek tur attırsan abi otuz bin de yetmez, kırk bin de yetmez. Misal yani. Abi dört yıldızdan giriyor. Hatta şöyle ilerleyeyim bak. Abi bak ilerliyor yani. Bu var mıydı onu bilmiyorum ha. Yani dört yıldızdan girebiliyor muyduk? Onu bilmiyordum valla. Bence giremiyorduk yani. Varsa yoruma da yazabilirsiniz tabii ki. Abi şuradan bir çıkalım. Benim size bir tane hatta önerim var yani. Şöyle bir abi resmi bir açayım abi. yedi dörtün resmi açalım. Ee, bu internet, onu birazdan geleceğiz. Abi yedi dört. yedi dörtte yani kesin böyle olacaktı. Yani bu Cody diye bir arkadaş var. Yani kesin hacklemedi. Ne yaptıysa artık bilmiyorum ama genellikle dedikleri doğru çıkıyor. Aa, burada yüzde yüz yaparsak sıfırdan hero, yani altı yıldız sıfırdan R dört max atacağız yani. Yani iki yüz kopya R dört atacağız. Bu ödüllerine. Abi kimi atacağız? Onu da göstereyim abi. Prestij hero'larımıza gelelim. Bunu kapat abicim. Şöyle tıkla. Abi bak prestij listesini açalım. R üçte abi bak. R üçte top beşte kimler var? Abi Gümüş Sörfçü, Sunspot, Doom, Thor, Herkül var yani top beşte. Abi top dörte gelelim.
Abi Sunspot kesinlikle gidiyor yani. Ben siz, sizlere tavsiyem Sunspot'a kesinlikle basmayın yani. Taş falan hiç basmayın. R dört bile atmayın yani. R üçte güzel. İkinci numarada ama R dörtte otuz sekiz mi ne öyle bir şey, öyle bir şey oluyor. Abi kime atmalıyım ilk R dört? Benim tavsiyem size abi Herkül. Yani Herkül çok güzel iş yapıyor. Abi onu atmak, onun yanında ikinci atmak isterseniz Doom. Abi Doom'u fazla kullanmıyorsanız mesela misal olaraktan konuşuyorum. Bak Herkül de R üçte çok güzel iş yapıyor. Doom da çok güzel iş yapıyor. Prestij atmak istiyorsanız abi ilkini gümüş sürücü atın derim ben. Bu oyunda maalesef abi maalesef prestij konuşuyor yani. Prestij ve el becerisi konuşuyor. Yani global falan hiç konuşmuyor yani. Tamam güzel global, e, kasmak kötü bir şey değil ama seni hiçbir yere götürmez yani. Global kasacağım diye yani çok yanlış düşünce aslında. Abi bunu böyle yapmamız lazım. Bak bizim Türkiye'de yani saldırı hero'lar atmayı çok seviyoruz. Biliyorum. Ben de zamanında yaptım o hatayı. Ama abi benden size tavsiye, prestij basmak istiyorsanız elinizde gümüş sürtçü varsa abi onu R dört atın. R dört atın ki abi yani her hafta T altı ile alfa üç almaya çabalayın ki yani sürekli bu devran yürüsün, biliyor musun demek istediğimi? Abi sen mesela K sekiz oynarsan T altı almazsan alfa üç almazsan yani ters anlamayın bak. Yani kötü, e, kötü niyetim yok yani. Ters anlamayın. Boşa kürek sallamış oluyorsunuz. Benim burada demek, e, demek istediğim sizlere yani R dörtte gelecek abi yani. R dörtler abi öncelikle prestij hero'ları yüklenin. Samimi konuşuyorum abi ya. Ben Türkiye'de yani üç sıralamadaki her zaman görmeyi isterim abi yani. Saldırı hero atmayın abi. Mesela ne, nasıl açıyoruz abi? Şunu abi iki yüz yap diyelim. iki yüz tamam mı abi? Şöyle bir daha tıkla. Aşağı doğru gel. Abi nerede bu Ghost ya? Ghost'u göstereceğim abi. Ghost nerede yani? Abi Ghost nerede? Bak baştan alayım Ghost'u kaçırdım mı? Tekno yapayım abi şöyle tekno. Abi Ghost gö- göremiyorum bile vallahi. <laughs> Abi Ghost T nerede? Şöyle kameramı kapatayım abi. Bak size göstereceğim yani. Nerede bu kamera? Abi Ghost kaç? on dört bin on dört bin sekiz yüz on abi yani. Abi Ghost atmanızı kesinlikle tavsiye etmem.
Abi yani bak R dört atmak kolay değil Türkiye'de. Benim size anlatmak istediğim abi yani elinizde varsa Gümüş Sırfçı, Doom, Thor, Herkül, Namor abanın. Sen gidip de Corvus Glaive, Ghost atarsan R dört abi senin prestij çok düşük olur yani. Yani maalesef abi Ghost mükemmel hero. Ona kesinlikle tartışamayız da yani de. Prestij çok düşük ya. Yani bunu çok iyi değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Yani R dördü çok güzel değerlendirmemiz lazım. Benim sizlere tavsiyem abi öncelikle gümüş sırfçı atın. Abi Herkül çok güzel iş yapıyor R üçte. Doom da güzel iş yapıyor. İkinci R, mesela attım sende bir tane R dört var ya, attım Doom ya da Herkül var. Abi kesinlikle gümüş sırfçı atın yani. Yani benden size bunu tavsiye. Abi şöyle başa alalım. Abi prestij listesi, prestij hesaplama yapalım. Abi attım bak. Şunu R üç yap abicim. Bak bunlar top beşte sende varsa Doom var ya şu an mesela R üç. Attım abi mesela bu yok diyelim. Bunun ya-, yanına ekle abi Corvus Glaive ekleyelim misal olaraktan yani misal. Şöyle yapalım abi. Corvus Glaive e, altı yıldız yap abicim. R üç hadi iki yüz diyelim. Abi on dört bin yüz otuz üç oluyor yani. İkinci R dört Corvus Glaive atarsak on dört bin beş yüz yirmi üç. Abi bunun yanına şimdi gümüş sürç ekleyelim. Gümüş abimiz nerede? Ee, video biraz uzun sürüyor ama sizlere aktarma, e, aktarma istiyorum abi yani. Biraz bu sitenin linkini de açıklama kısmına yapacağım abi ya. Ekleyeceğim. Abi görüyorsunuz değil mi bak. Bunu da R üç yapın. on dört bin altı yüz kırk beş gümüş sürücü atarsak. on dört bin altı yüz kırk beş unutmuyorum abi. R üç getir. on dört bin altı yüz. Abi yani neredeyse yüz puan. seksen puan oynuyor. Abi seksen puan deyip sakın geçmeyin ya abi. seksen puan çok yüksek bir rakam. Bunun R üç abi bak mesela on altı bin otuz dokuz yani R üç iki yüz kopya. Corvus Glaive'e bakın abi altı yüz puan oynuyor. altı yüz on puan. Yanlış mıyım? Abi bunu hiç tavsiye etmiyorum size. Bak listeye bile girmiyor abi yani görüyor musunuz? on üç bin dört yüz seksen bir abi çok düşük prestij var yani. Abi Ghost'u da ekleyelim. Ee, Tekno Ghost. Abi Ghost ablamız nerede?
Lan çok mu hızlı gidiyor? Aha Ghost. Abi Ghost altı yıldız R dört diyelim. iki yüz kopya abicim yani. Gümüş sırtçı çıkart. Abi prestij kaç oluyor? on dört bin üç yüz, on dört bin dört yüz diyelim abi. on dört bin dört yüz çok düşük yani. Abi yedi dört herkes oynayacak. Yani Karina'yı herkes oynayacak. Ben size tavsiye etmiyorum yani Ghost, Corvus Glaive, yani saldırı hero'lar kesinlikle tavsiye etmiyorum. Abi ilk atacağınız hero gümüş sırfçı olsun. Prestij istiyorsanız yani. Yok abi ben prestij oynamıyorum desen abi o zaman diyecek hiç sözüm yok. Ghost atın, e, Corvus Glaive atın. Yani saldırı hero'lar atın. Nerede la bu gümüş sırfçı? Ulan gözümüz mü kör oldu anlamıyorum ki yani. <laughs> Aha burada abicim ha. Abi bu adam var ya. Prestijin, Prestijin babası yani. Ben bunu atacağım inşallah. Yani benim demek istediğim sizlere arkadaş şöyle hemen kısa bir geçeyim. Benim prestijimi hesaplayacağım. Abi e, R dört, R dört. Bunu da R dört atacağım. Abi benim prestij on beş bin kırk bir olacak yani. Ben bu prestijle rahat top beşte oynarım yani. Rahat. Ama ben Türkiye temsil etmek etmek iste-, et, edeceğim yani. Yani o yüzden ben her zaman Türkiye'de oynamak istiyorum yani. Anladınız değil mi? Biraz demek istedim. Biraz dilimiz dönmedi ama. <laughs> Benim demek istediğim sizlere bu arkadaş yani. Kesinlikle öncelik prestij hero'ları atın. Yani R dörtleri iyi değerlendirin, e, derim size. Yani R dört atmak Türkiye yani. Türkiye'de kolay değil. Abi interneti kapat. Yani R dört atmak kolay değil arkadaşlar artık yani. Çok zor olacak. Şu an yavaş yavaş geliyor yani. R-, T altı ile Alfa üç yavaş yavaş geliyor. Yani biz şu an çok şükür yani top yirmi beş yirmi dörde girdik. Yani Türkiye'de bu mükemmel bir şey. Yani Türkiye giremiyordu. Biz çok şükür abi yani onu yapabildik. Elhamdülillah. Yani bunun devamını getirmeyi istiyoruz arkadaşlar. Yani ikinci ittifak, üçüncü ittifak. Abi biz olmazsak siz yapın. Siz yapamazsanız abi başka başka dostlarımız yapsın. Ama abi Türkiye üstte olsun. Yani üst sıralama her zaman olsun. O yüzden abi bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Güzel değerlendirmemiz lazım ki prestij hero'lar atmamız lazım. Yani saldırı hero'ları R üçte güzel iş yapıyor abi yani. R üçte sen Ghost R üçte yani canavar. Acayip vuruyor yani. Corvus Glaive e, R üçte çok muazzam iş, güzel iş yapıyor.
Haksız mıyım? Abi R dörtlerde öncelik prestij hero'lar atmayı tavsiye ederim. Herkül, Doom, Gümüş Sürücü. Bunlar öncelik buna buna öncelik verin. Yani böyle biraz e, videom uzun sürdü. Ama abi yani Türkiye'de bunları e, yapmamız lazım. Yani üst sıraya girmemiz yani girmeyi istiyorsak bunları yapmamız lazım. Öncelik prestij hero'ları. Gümüş Sörfçü, Doom, Herkül, Thor, Namor abi bunlar. Yani illa hepsini beş şimdilik at demiyoruz. Atamıyoruz zaten de. Abi öncelik Doom, Herkül, Gümüş Sörfçü olsun. Prestij güzel olsun. İkinci atacaksan bak benim Herkül'le Doom R dört. Üçüncüyü ben kesinlikle Gümüş Sörfçü atarım yani. Ama abi Kitty Pryde ben çok seviyorum Kitty Pryde oynamayı. Atmam abi, niye atayım? R üçte güzel iş yapıyor. Yani ben niye R dört atayım ki şimdi daha? Yani şu an R dört atmak biraz zor. Yani kolay değil. Yani bakma hediye etkinlikte millet çatır çatır bastı. Attılar yani. Ona bir şey diyemem. üç beş biz de e, açtık. Allah'tan bize iyi geldi ya. <laughs> Yani o demek istediğim o değil arkadaşlar. Yani demek istediğim sizlere yani şöyle kısa bir özet geçersem abi yani R dörtü kesinlikle yani size tavsiye ediyorum tabii ki. Yani mecbur at demiyorum. Tavsiye. Kesinlikle bir tane gümüş sürücü, Doom, Herkül abi yani. Bunları iyi değerlendirmemiz lazım. Sende Herkül varsa abi ikinciye Doom at. Gümüş sürücü at. Ama sakın Ghost, e, Corvus Glaive atmayın. Prestij'e istiyorsanız. Yoksa Türkiye üst sıraya da göremeyiz abi yani. Abi R üçte çok güzel iş yapıyorlar. Ghost, Corvus, Kitty, Omega ne bileyim ben. Başka saldırı hero'larda R üçte muazzam iş yapıyor. Abi çok kredi lazım olacak. Bu krediyi de iyi değerlendirmemiz lazım. Umarım anlatabildim arkadaşlar size. Yani ben samimi konuşuyorum. Yani ben gerçekten diyorum yani Türkiye'yi üst sırada görmek istiyoruz. Her zaman. Güzel olmaz mı abi? Güzel duygu yani. Yabancılar da görebilir. Aa bu, bu kimin? Bu neyin nesi? Bu yeni geldi ittifak yani. Türk ittifak. Wow dir yani. Ne bileyim. <laughs> Yani demek istedim arkadaşlar. Prestige Hero'lara kesinlikle abanmanızı tavsiye ederim. Yani saldırı hero'lar R üçte yeterince iş yapıyor. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz bir zahmet like'a basmayı unutmayalım destek amaçlı. Yani sürekli ilham gelir ki biz de böyle video yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Selametle.